Gençler başarılar. Dik üçgende yine e, açı sorusuna yorum yapmaya çalışacağız. E, kazanımlarla çözebileceğiniz bir soru. Kendinizi deneyin. Görselde e, B D'nin D C oranı iki birim verilmiş. E, işte A'dan çizilen kesen ile oluşan açılar X diye e, gösterilmiş. Dolayısıyla X açısını, C açısını bulmaya çalışacağız. Açı dağılımı yaptığınızda e, soru ilerlemeyecektir. Normal işte doksan eksi x'leri, doksan eksi iki x'leri yazabilirsiniz. Fakat e, burada e, A B D üçgeninin eşini e, işte A B D üçgenini A B eksenine e, simetri ekseni kabul ederek katlarsanız cevap gelecektir. Demem o ki şunu yapmaya çalışıyorum. Burada A B D üçgeninin e, eşini şuraya yerim yettiği kadar çizmeye çalışıyorum. Yani şunlar artık e, eşkenarlar. Yaptığım iş üçgenin eşini çizdim. Şu açı artık x olmuştur. Açı dağılımına x cinsinden girersek artık özel durumları görmek zor olmayacaktır. B D uzunluğuna biz e, K yazacak olursak burası artık iki K olmuştur. E, peki simetri aldığımızdan dolayı şuraya da e, E diyelim. Burası da artık e, K birim olacaktır. Kısacası açı dağılımından E'deki açıyı yazacak olursak burası doksan eksi x olmuştur. Peki E'de doksan eksi x var. C'de e, x var. Demek ki şu açı artık doksan dereceymiş. Onu maviyle göstermeye çalışalım. Artık şu açı, evet, maviyle gösterdiğim açı, abartılı olarak gösterdiğim açı dik açıymış. Peki buradan şöyle artık çözüm üretebiliriz. Burada artık E A C üçgeninde D noktası hipotenüse ait orta nokta olduğundan dolayı muhteşem üçlü oluşmuştur. A D uzunluğu, D K, D C uzunluğu ve E D uzunlukları artık iki K olmuştur. Peki bunlar iki K olduğuna göre artık ikizkenar üçgenleri görmek zor olmayacaktır. Şurası artık X olacaktır. Çünkü biz bu e, A D C üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Şurası artık iki K'dır. Burası da yine iki K. Bunu biliyoruz. Katladık çünkü. Kısacası buradan artık e, e, E D A üçgeni eşkenar üçgendir diyebiliriz. Ya da normal açı dağılımından X'i bulabiliriz. E D A üçgenine eşkenar üçgen <clears throat> dememiz halinde artık iki x'i biz altmışa, x'i buradan otuza eşleyebilirdik. Veya işte A B C üçgeninde açı dağılımına girmiş olsaydık üç x'i doksana eşlemiş olacaktık. X'i gene otuz olarak bilmiş, bulmuş olacaktık. Umarım anlatabilmişimdir.